Sevgili dostlar, Sümerler serimizin 3. videosundan merhaba. Bu sefer dürüst olmak gerekirse Sümerlere dair en çok beğendiğim ikinci eser hakkında konuşacağım. Birincisi hangisi? Bundan önceki videodaki o çirkin kap var ya, ona hastayım. <laughs> En sevdiğim o. Belki de aslında Gürüz Hoca'nın bana verdiği bir şey olabilir mi? Yani sevgili hocamın çok sevdiğini biliyorum o devrik ağızlı kaseleri. Ondan da gelmiş olabilir ama bende de number one devrik ağızlı kaseler. İkincisi bu arkadaş, ağır abimiz. Bu Warka Vazosu diye bildiğimiz günümüzden 5300 yıl öncesine tarihlenen belki de Sümer yaratılışını, mitolojisini, tanrılarla kralların ilişkisini, insanlar, doğa ve tanrılarla ilişkisini özetle anlatan inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir eser. Görmek için biraz cesur olmanız, pandeminin bitmesi yetmeyecek. Yani biraz da cesur olmanız gerekiyor. Çünkü bu eserimizin sergilendiği yer Bağdat Müzesi, yani Irak Müzesi olarak da bilinen Irak'ın en gözde müzesi ve inanılmaz yağmalanmasına rağmen daha sonra birkaç tane din adamı tarafından buranın tekrar çalınan eserlerin geri getirilmesi için camilerde çalışma yaptıklarını vesaireyi biliyorum. Yani bununla ilgili hocam Gülpulhan'ın da kulaklarını çınlatayım. Çok güzel bir konferansını dinlemiştim vakti zamanında. Çok detaya girmeden gelin bu Warka vazosunun üzerine bize ne anlatılıyor onun üzerine bir bakalım. Fotoğrafta da göreceğiniz üzere Warka vazosu birkaç tane frizden oluşuyor, birkaç tane katmandan oluşuyor. En alt katmanda bitkileri görüyorsunuz. Ama bana sorarsanız onun da altında küçük bir friz var. Çok dikkatleri çekmeyen dalgalardan oluşan. Bunu isterseniz eğer hayat ağacına falan benzetirseniz hayat ağacının köklerinin sarılı olduğu yılanı görebilirsiniz şifanın kaynağı olarak. Ölümsüzlüğün simgesi olarak yılanı görebilirsiniz. İsterseniz de yaratılış mitolojisinin ilk unsuru olan kaos, diğer bir tabirle suyun kendisini görebilirsiniz. Yani dünyanın üzerinde durdu ve yaratılışın başladığı element üzerinden galiba bir öykü anlatılıyor bize. Bitkilerin hemen üzerinde hayvanları görüyorsunuz. Bunlar adak hayvanları olarak karşımızda. Daha çok boğa, efendime söyleyeyim, küçükbaş hayvanlar vesaire karşınıza çıkar ama bu hayatımızda olan tüm hayvanlar değil. Daha çok tanrılara kurban edilen veya tanrılara sunulacak. Bu da kesilerek değil, pişirilerek sunulan. Çünkü Sümer tanrıları insanlara benziyorlar. Acıkıyorlar, sarhoş oluyorlar. Oo, bir de çok pis içerler. Sarhoş oluyorlar vesaire. Eti falan da böyle geç dönemde gördüğünüz gibi kurbanı keselim, yakalım falan değil. Pişir kardeşim, güzel sosla öyle önüme getir diyor. Niye? Rahip öyle seviyor çünkü. Daha çok sarımsak acılı falan. Yani Urfa tarafları da var <laughs> diyebiliriz yani böyle bir ilişkileri olabilir.
Kutsal hayvanları onların üzerinde ise köleler diyebilirsiniz ki aslında eğer tanrıları en üst şeye koyarsanız, kademeye koyarsanız, kralları onların altına koyarsanız hepimiz kralların dolayısıyla tanrıların kölesiyiz. Çünkü krallar da zaten tanrıların seçtiği kadim insanlar. Aslında bunu bize ilk öğreten de Gılgamış diye bir arkadaşımız yani. Diyor ki ben yarı tanrı yarı insanım. Sonra bunu bir türlü kralların hayatından çıkaramadık. Herkes kendisini yarı tanrı görmeye başladı. Tüm liderler. Taran! Buradan da böyle küçük bir şey koyalım kenara. O insanların, kölelerin veya tanrılara veya belki de krallara veya Anunnakinlere, herkesin çok sevdiği uzaylılar var ya, <laughs> Anunnakinlere ürünleri taşıdıklarını görüyoruz. Çünkü dedik ya Sümer tanrıları insanlara benzer ve insan tepkileri gösterirler. Kızarlar, acıkırlar, aşık olurlar, efendime söyleyeyim mücadele ederler vesaire. Onların üstüne baktığınızda da tanrıların sembolleriyle beraber kralların onlara sunumlarıyla beraber bir alan görüyorsunuz. Onun üstüne de baktığınızda sadece bir çizgi görürsünüz. Yani aslında bu An ve Ki'nin Sümer mitolojisinde biliyorsunuz hayat neyle vuku bulur? An ve Ki birbirinden ayrılır. Hava tanrısı yani hava bunun içine girer ve hayat böyle oluşmaya başlar. Belki de o en alttaki su ve en üstteki o iki çizgi bunu anlatıyordu bize. Ve en aşağıdan başlamak suretiyle bitkiler, hayvanlar, insanlar, tanrılar ve kralları görmeye başladık. Warka Vazosu Sümer mitolojisinin, Sümerlerin dünya görüşünün en güzel özetinin olduğu bence çok güzel bir kripto. Sevgili dostlarım, Sümerler serimizin 3. videosunda Tanrılar ve Krallar ismiyle beraberiz yine. Bu sefer size dürüst olmak gerekirse Sümerlere dair en çok sevdiğim ikinci eserle sesleniyoruz. <laughs> Sevgili dostlarım, Sümerler serimizin 3. videosunda